Daha tırmandığımız oyunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölümü daha atmadan ikinci bölümü çekiyorum. Bakın ne kadar iyi bir YouTuber'ım da. Buradan düşersem çok kötü olur he. Düşersem çok kötü olur he. Çok korkunçtu. Değil mi? Böcü. Bir tane daha e, ikinci bir tane daha yer atlarsak şey olacak artık. Checkpoint alamadım. Checkpoint. Bu ne abi? Uhu. Evet. Hızlıca checkpoint'imiz şimdi geldi. Buraya zıpla mı? Zıp Oraya zıplayamam. Oraya zıplayamam. Prank. O ne la? Prank ne? Ölmedim de bir şey de yok. Ha ha. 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 Öldüm. Nerede öldüğüme bakın maymun. Orada oraya zıplamak imkansız, imkanlıymış. Ne diyeceğim? Ah, tamam. Biri bana sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yapamam ya ben büyük ihtimalle. Burada videoyu bitiremem. Daha yeni başladı. <laughs> O ne la, az yo az daha. Bu arada burayı hiç kimse geçememiştir daha. Buraya geçen geçemezsiniz. Abi şaka mı ya? Yol buradaymış ya. Adam da Allah diyor. Benim gibi. Arkadaşlar sonunda geldik. Buradan gideceğiz herhalde. Vallahi buradan gitmeyeceğiz herhalde. Yok, buradan gideceğiz. Bence adamları izleyelim. Çünkü bu oyunu hayatımda ilk defa oynuyorum. Hıy, çok korkunç, çok korkunç, korkunç, korkunç. Abi imkansız mı la bu bu?
Burada düşemem. Burası çok zorladım. Oraya gelsem vallahi çok rahatlayacağım he. Düşersem video biter, aniden kapatabilirim. Bu yüzden sıkıntı yok. Oradan mı? Tamam birader, seni dinliyoruz. Abicim ha burada taktaymış, bunu yaprak zannettim bir anda. Bir dağdaki engeller. Artık bir şey demiyorum. Aa, arkadaşlar aniden video kapanırsa korkmayın. Vallahi çat çat çırpıdan gidiyorsa yani. Uy, gitmeyelim bence. Abilerimiz ablalarımız buradan düşersek hiç kimse bizi bulamaz, biliyor musunuz değil mi? Arkadaşlar bundan sonraki checkpoint'i alalım, videomuzu bitirelim. Yoksa bunların internetiyle uğraşamam. Tek akıllı ben değilmişim. Bir ihtimal olur dedim. El fenerimi bırakayım. Yoksa buga giriyor oyun. Zıplayarak gideceğim la. Gitmeyeceğim. O zaman ben bu videoyu bence tam şunun üstünde bitireceğim. Ya da sözümüzü tutalım. Checkpoint'e kadar oynayalım he. Çıktım çıktım zor çıktım. Vallahi zor çıktım he. Oradan gitmeyecek biliyorum, buradan gidilecek. Ha ha ha. Ay, çok korkunç. Checkpoint'i neden gitmek istiyorum arkadaşlar? Söyleyeyim mi yoksa diğer checkpoint'ten başlatacak ve biz de buralara gelmek için ne kadar uğraşlar verdik. Dikkat kaygan bölge mi? Aynen. Özür dilerim. Çok kötü kayıyor. İnanılmaz korkunç arkadaşlar böyle yerler. Kimin aklına gelir ki ben niye dağa çıkartmıyorum insanları diye.
<laughs> Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.